Osmanlı İmparatorluğu az kalsın Roma'yı alacaktı. Ancak bin dört yüz seksen bir yılında yaşanan olay buna engel oldu. Nasıl mı? Siz like atın, abone olun, ben de anlatayım. Fatih Sultan Mehmet'in önderliğinde Osmanlı İmparatorluğu on beşinci yüzyılda Avrupa'nın derinliklerine doğru genişlemeye başladı. bin dört yüz yetmiş dokuzda Osmanlı-Venedik Savaşı sona erdiğinde Mehmet'in gözleri nihai hedefine çevrildi. Roma. bin dört yüz seksende Gedik Ahmet Paşa Osmanlı filosunu Güney İtalya'ya götürdü ve on bir Ağustos'ta Otranto'yu ele geçirdi. Otranto, Osmanlı'nın İtalya seferi için bir üs olarak hizmet edecekti. Takviyeler geldiğinde Mehmet tüm İtalya'yı fethetmeyi planlıyordu. Bu Osmanlı ordusunun Roma'ya en çok yaklaştığı an oldu. Ancak sonra kader araya girdi. Sultan ikinci. Mehmet bin dört yüz seksen birde öldü. Takviyeler gönderilmedi. Otranto'daki Osmanlı birlikleri yalnız bırakıldı ve İtalya seferi aniden sona erdi. Peki şimdi size soruyorum. Osmanlılar Roma'yı fethetmiş olsaydı sizce bir sonraki hedefleri ne olurdu?